Bize bu soruda 10. Yıl Marşı yansıtılmış. 10. Yıl Marşı'nda geçen numaralanmış ifadelerde doğrudan vurgulanan ilkeler aşağıdakilerin hangisinde doğru belirtilmiştir denmiş. Bize verilen cümlelere baktığımızda demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan cümlesi özellikle devletin demir yollarını yapmasıyla ilgilidir ki bu durum devletin ekonomik kalkınmayı sağlamak için yaptığı bütün müdahaleler olarak gösterebilir. Bu da devletçilik ilkesiyle örtüşür. İkinci cümleye baktığımızda Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri cümlesidir ki bu cümle Türk toplumunu oluşturan bireylerin birlikte yaşama ve ülkeyi kalkındırma arzusunu ifade eder. Özellikle ulusal bağımsızlığı temel alan milliyetçilik ilkesiyle örtüşür. Üçüncü cümleye baktığımızda imtiyazsız, sınıfsız, kaynaşmış bir kitleyiz cümlesi eşitliği yansıtmaktadır ki toplumu oluşturan bireyler arasındaki ayrıcalıkların ortadan kaldırması halkçılık ilkesiyle örtüşür. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Atatürk'ün yukarıda verilen sözlerinde vurgulamak istediği ilkeler aşağıdakilerin hangisinde doğru belirtilmiştir? Memleketimizi medenileştirmek istiyoruz. Bütün çalışmalarımız Türkiye'de modern yani batılı anlamda bir hükümet meydana getirmektir. Mustafa Kemal'in sözlerine baktığımızda yenileşme, gelişme ve çağdaşlaşma ön plana çıkarıldığı için inkılapçılık ilkesiyle örtüşür. Siyasal hayatta belediye seçimlerinde deneyimini yapan Türk kadını bu kez de milletvekili seçme ve seçilme suretiyle hakların en büyüğünü elde etmiş oluyor. Yine baktığımızda burada kadına siyasi hakların verilmesinden bahsedilmektedir ki kadın erkek arasındaki eşitliği sağladığı için halkçılık ilkesiyle örtüşür. Ülkesini yüksek istiklalini korumasını bilen Türk milleti dilini de yabancı diller boyundurundan kurtarmalıdır. Burada bağımsız bir dilden yani milli bir dilden bahsedilmektedir. Bu durumda milliyetçilik ilkesiyle örtüşür. Yapmış olduğumuz açıklamalara bağlı olarak da B seçeneği doğru cevap olarak işaretlenebilir. Mustafa Kemal Atatürk'ün yukarıda verilen nüfus cüzdanını inceleyen biri aşağıdakilerin hangisi hakkında bilgi sahibi olamaz? Bize verilen nüfus cüzdanına baktığımızda soyadı kanunu gerçekleşmiştir. Çünkü Atatürk soyadı alınmıştır. Yeni Türk alfabesinin kabulü gerçekleşmiştir. Çünkü Latin harfleri kullanılmıştır. Cumhuriyet'in ilanı gerçekleşmiştir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin mührü kullanılmış ve sembolleri yansıtılmıştır. Fakat takvim, saat ve ölçülerde yenilik yapıldığına dair bir çıkarımda bulunamaz. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.
Verilen görseller ve bilgilere göre bize verilen yorumlardan hangileri yanlıştır? Başkanlığını Kazım Karabekir'in yaptığı İzmir İktisat Kongresi 17 Şubat 1923'te toplanmıştır. Mustafa Kemal milli bir ekonomi kurmanın gerekliliğini fakat yabancı sermayeye karşı olmadığını ve Türk yasalarına uyması koşuluyla yabancı yatırımların ülkemize kabul edilebileceğini belirtmiştir. Bize verilen açıklama ve görsellere baktığımızda ülke ekonomisinin dışa bağımlı olmaması sağlanmak istenmiştir diyebiliriz. Özellikle Mustafa Kemal milli bir ekonomi kurulmasını istenmektedir fakat yabancı sermayeden de destek alınabileceği vurgulanmaktadır. Ama bağımlı olunmaması gerektiği söz konusudur. Farklı meslek gruplarının ekonomi politikalarında görüşlerinin alınması istenmiştir diyebiliriz. Çünkü çiftçi, tüccar, sanayici ve işçi grupları bu kongrede yer almıştır. Fakat halkın ihtiyaçlarının sadece devlet tarafından sağlanması amaçlanmıştır açıklaması bize verilen görsel ve açıklamalardan çıkarılamaz. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir.